Dünya borsaları büyük teknoloji şirketleri öncülüğünde kan kaybetmeye devam ediyor. MSCI Tüm Ülkeler Endeksi arka arkaya 8 gün gerileyerek son 10 yılın en kötü döneminden geçiyor. Amerikan hisselerinin oynaklığını ölçen VIX endeksi Mayıs ayından beri en yüksek seviyesinde. Zayıf tüketici güveni verisi ve Amazon için açılan antitröst davası satışa gerekçe olarak gösteriliyor. Biz yüksek faizlerin ve güçlü doların piyasaların kırılganlığını artırdığını düşünüyoruz. Negatif haber akışına piyasanın duyarlılığının artmasına ayı sinyali olarak okuyoruz. Türkiye küresel piyasalardaki satış dalgasına sonunda takıldı. Sanayi şirketleri öncülüğündeki satışta çimento, demir çelik ve telekom endekse göre daha sert değer kaybediyor. Dün al önerisiyle rapor yayınladığımız Aygaz %10'a yakın yükselişle piyasadan pozitif ayrışıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da negatif bir açılışa işaret ediyor. Küresel satışların sürmesi durumunda gerileme devam edebilir. Dünya yükselirken daha çok yükselmemiz, düşerken daha az düşmemiz teknik olarak pozitif bir sinyal. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 8100 ve 8400. Öğrencilere ücretsiz internet, telefon ve bilgisayar desteği haberinin büyük ölçüde fiyatlandığını düşünüyoruz. Telekom hisselerine gelen satışı anlamlı bulmuyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Anadolu Efes, ODAŞ ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.